İsrail güçlerinin Mescid-i Aksa'da Filistinlilere müdahalesinde en az 200 Filistinli yaralandı. İsrail güçlerinin Kudüs'te Filistinlilere yönelik şiddeti ve müdahalesi artarak devam ediyor. İsrail güçleri sabah saatlerinde Mescid-i Aksa'da bulunan Filistinlilere bir kez daha müdahale etti. Mescid-i Aksa'da ibadet edenlere saldıran İsrail güçleri gerçek mermi, göz yaşartıcı gaz ve ses bombası kullandı.
حالات اختناق، إصابات مطاطية بالوجه، إصابات.
İsrail güçlerinin müdahalesinde en az 200 Filistinli yaralandı.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Filistin Kızılay'ı yaralıların yüzünde ve gözlerinde ciddi yaralanmalar meydana geldiğini açıklarken İsrail güçlerinin sağlık ekiplerinin yaralıları tahliye etmek için bölgeye girmelerine izin vermediğini açıkladı.
Allahu Ekber!